Evet Cody, biliyorsun son zamanlarda ortaya çıkan Joker adlı adam herkesi dövüyor. Bütün efsaneleri yıktı. Bu gece de Kane'le dövüşecekmiş. Bu adam sence Kane'i dövebilir mi? Eski efsanelerden herkese meydan okuyor. Sence John Cena'yı da dövebilir mi?
Öncelikle canım, biliyorsun John Cena'ya ne olduğu benim pek umurumda değil. Yani onu bence dövebilir. Ama şunu söyleyebilirim ki burada bir tek beni indiremez ki ben WWE şampiyonuyum. Yani bana hiçbir şey yapamaz canım. Ama şunu da söylemek istiyorum ki bu çocuk televizyona çıktığı zaman televizyonu kapatasım geliyor. Yani bakıyorum arkama, yine bu lavuk. Ne yapayım ya diyorum, kumandayı alıyorum elime. Şöyle bir bakıyorum, yatıp uyuyasım geliyor. İnanamıyorum yani. Kapatıyorum televizyonu, yatıp uyuyorum. John Cena'da, Joker'de bir boka yaramaz adamlar. Kane'i de yani ne yapar, bu döver bence canım.
Ne kadar komik.
Merhaba arkadaşlar, Burak WWE'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. WWE'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi efsane bir geceyle yine birlikteyiz.
And here he comes.
Geçen gece yaşanan olaylardan sonra Kane'in yaptığı büyük saldırı WWE'de büyük bir yankı uyandırdı ve Triple H yine fırçasını kaydıktan sonra bu efsane geceyi hazırladı.
I love someone who has the courage to speak their truth and stand by their worth. This person doesn't shy away from anything. Normally, I might agree with you, Corey, but this truth you speak about happens to just be plain mean.
Kane, Joker'den bir intikam için bu gece burada olacak.
Just seems to enjoy tearing others down. No, he's mean.
İntikam için burada olacak ve bir Extreme Rules.
He tears people down. Maybe the truth isn't for you, Saxton.
Yani çok uçuk kaçık bir dövüş. Çok uçuk kaçık bir dövüş. Sopalar, sandalyeler, masalar havalarda uçuşacak. Birbirlerine ne bulursa dalacaklar ve adeta kan gövdeyi götürecek. Bakalım Kane Undertaker'ın kardeşinin intikamını alabilecek mi? Joker Randy Orton'u devirdikten sonra bu sefer Kane'i de devirebilecek mi? WWE'de büyük bir yankı uyandırmak istiyor. Bakalım neler olacak sayın seyirciler. Evet, Joker ringe geldi. Şimdi Kane'i ringe bekliyor. Alevler içerisinden geliyor bakın. Kane eski günlerimdeki gibiyim ben demek için eski maskesini takmış ve peruğunu takmış öyle gelmiş sayın seyirciler.
Weighing in at 383 pounds.
Maskesi ve peruğuyla adeta bir şeytan gibi geliyor. Şeytan gibi.
After rising from the ashes,
Undertaker'ın intikamı için burada. Evet, iki taraf da hazır. Biz hazırız. Büyük gece başlıyor Raw'da. Joker Undertaker'ın kardeşi Kane'e karşı.
now it's time to get extreme. Extreme Rules match underway.
Joker hızlı gitti ama Kane'e bakın.
No disqualifications, no countouts.
Adeta bir aygır gibi.
This is where we really get to see the violent creativity of superstars.
Oh, oh. Aygır bir anda yıktı Joker'i. Hemen ayağa kalktı Joker.
Well, that's because sometimes a straight-up wrestling match isn't enough, Cole.
Evet, Extreme Rules'ta biliyorsunuz kural yok.
Sometimes you need a few accessories to incapacitate your opponent.
Her şey serbest.
Be it a kendo stick, a chair, or a table, the possibilities are endless.
Aman Allah'ım, şuna bakın, nasıl bir manyak bir adam bu. Oy. Oy, adam gerçekten korkutuyor öyle bir. Adama vuruyorsunuz etki etmiyor. Adam çıldırmış durumda. Kane çıldırmış durumda, acayip hazırlanmış gelmiş. Joker aldı, yere yıkıverdi. Joker'i yere yıkıverdi. Joker böyle bir güç beklemiyordu.
Kane gets that sent right back to him.
Ne yapacağını şaşırdı. Bir tane <laughs> hiçbir yumruk durduramıyor Kane'i. Hiçbir yumruk durduramıyor. Bir tane vurdu, yine aynısı. Yine aynısı. Ne yapacak Joker? Kaçmaya çalışıyor ama Kane yakaladı onu. Kane yakaladı, şimdi çaktı köşeye. Son anda durdurdu.
Counters to gain the advantage.
Bir tane vurmayı denedi ama yine vuramadı. Kane.
Ooh, right to the throat.
Kane. Bütün gücüyle gelmiş. Joker hemen ringden çıktı. Bu iş böyle olmayacak diyor.
He wants this fight on the outside.
Bir ringe bir daha gir.
Returning to the ring now. He's reaching under the ring for anything useful.
<laughs> Evet, ilk alet ondan geldi. Joker bunu fırsat bilip istiyor ama yine durdurdu.
This sledgehammer might be what decides this match.
Bu nasıl bir şey sayın seyirciler? Son anda yakaladı Joker.
Manages to reverse it.
Bir tekme.
He's left wide open here.
Bir tekme. O burada komboyu yakaladı.
That hurt. There's a special word that I can't say on air for that type of slap.
Burada yakaladı Kane'e. Verdi tekmeleri. Şimdi hemen yerden balyozu alırsa belki bir şey yapabilir.
Hey, keep things T for teen, Corey.
Balyozu bir türlü alamadı Joker. Balyozu bir türlü alamadı.
Heads outside the ring.
Oh, kendini de dışarı gitti. Oy.
And no countouts means he can take his time.
Joker ne yapacağını şaşırdı. Panik halde.
Oh, target of the arm.
Kane onu yerden yere vuruyor. Undertaker'da uf.
And the knee. What offense from the big red monster.
Undertaker'da bu kadar zorlanmamıştı Joker. Kane suratını dağıttı Joker'in.
Brutal attacks here from Kane.
Şimdi onu fırlatacak ama Joker onu tuttu attı. Tuttu attı.
Oh, man. I don't know what they're looking for here.
Şimdi Joker oradan ne alıyor? Kendo stick. Kendo stick'le vurdu.
And now with the kendo stick in hand, he's looking to do some real damage.
Kendo stick'le kafaya vurdu onun.
Boom.
Oo. Oo. Ama hızlıca ayağa kalktı bir daha.
Danger is constantly lurking in a no disqualification match.
Sen misin kalkan diyor Joker. Sen misin kalkan diyor.
Interference has to be a concern for these superstars.
Oh.
While it certainly can be a factor, I don't think it should be a concern.
<laughs> Kafasını da kırdı.
The only thing you should be concerned about is getting the win.
Kafasını da kırdı Joker.
And now he's back into the ring.
Joker kafasını da kırdı.
Here we go!
Şimdi iplerden üstüne.
Crashing to the floor. That's really leaping before you look.
Oo. Çok tehlikeli bir atlayıştı.
Could be a tide turner in this match.
Çok tehlikeli bir atlayıştı. Şimdi çöp kutusunu aldı. Aman Allah'ım.
And it must be garbage day because out comes the Kane.
Çöp kutusunu. <laughs> Çöp kutusuyla kafasına vuruyor.
This has to be stopped. The cumulative damage here is going to have long-term effects.
Kane acı içinde kıvranıyor. Joker.
He's rummaging for some sort of equalizer underneath the ring.
Joker sahaya, ringe <laughs> yığınak yapacak sayın seyirciler.
And he's gone with the
Bakın merdivenle neler yapılabilir? Hayal edin.
ladder, which is a risky choice no matter how you use it.
Hayal edin merdivenle neler yapacak Joker.
Fighting back in under the ropes here.
Her şeyi attı ringe. Ringde her şey. Önce çöp kutusunu aldı. Kane geldi. Şimdi geldiği gibi of.
Trash can connects.
Geldiği gibi kafaya.
Talk about taking out the trash.
Geldiği gibi kafaya. Şimdi Joker merdiveni mi kuracak acaba? Merdiveni kuracak mı? Bakıyoruz şu anda ne yapacak? Karar veremedi. Attı.
Fast thinking saved that.
<laughs> Merdiveni fırlattı.
A steady stream of moves taking out Kane.
Kane kendine geliyor gibi ama Joker bir kere aldıysa ele, bir kere kaval aldıysa ele bırakmaz.
And it really looks like Kane's struggling right now. And it appears the fear factor not at play there. Kane is being met toe-to-toe with resistance he didn't expect.
Çalıyor da çalıyor. Oo, bir de süper kick. Bir de süper kick.
Maçın başında olanlardan sonra her şey değişti diyebiliriz. Şimdi Joker merdiveni kurdu. Merdiveni kurdu. Merdivenden mi direkt atlayacak, ne yapacak karar veremiyor.
Forearm.
Ve Kane'e veriyor. Veriyor yumrukları. Kane kalktı ama Kane'in hayır. <laughs> Merdiven devrildi. Merdiven devrildi. Şimdi bir daha aldı merdiveni. Bir daha aldı merdiveni Joker.
He's getting the ladder set up in the ring now.
Buraya kurdu. Sanıyorum bir spear deneyecek. Hayır, Superman Punch. Harika bir Superman Punch.
Successive attacks have him staggering. He could really use some well-timed offense here.
Evet, merdiveni çevirdi. Şimdi merdivene çıkacak mı? Bir türlü merdivene çıkamadı Joker. Spear. Oğlum niye çıkamıyoruz lan? Evet, Joker bir türlü merdivene çıkamıyor sayın seyirciler. Hocam bırak ha.
And he's found an opportunity to climb the ladder.
Joker şimdi merdivene çıktı. Merdivenden. Merdivenden atlayacak mı? Joker bakıyor. Joker merdivenden. <laughs> Gel gel. Geri indi merdivenden.
Oh, foot, knee, face.
Merdivenden geri indi Joker.
His body has to be racked with pain.
Manyak adam seni.
This is what we expect out of Extreme Rules.
Geri aldı. Şimdi merdiveni kafasına mı vuracak acaba?
No one is safe.
Fırlattı oraya.
Big forearm.
Evet, merdiveni çok etkili kullanamıyor Joker. Unutmuş merdiven kullanımını.
The Big Red Machine is now under heavy pressure.
Çok fena saldırıda bulundu.
The Big Red Monster showing weakness here.
Bir de yakaladı, çok güzel. Peki acaba yoksa... Şimdi pis yakalandı.
Carrying into jeopardizing position here. Taking body slam.
Bir anda yere yapıştı sayın seyirciler. Bir anda yere yapıştı.
Taking the action to the outside.
Kane ringden çıktı.
Might be taking a breather here.
Joker de onu iplerde bekliyor.
Slides under the ropes. Back into the ring.
Gelmesini bekliyor. Ama iniverdi Joker. Bir süper kick ama suratı dağıttı.
Look at that gash on the face of Kane.
Suratı dağıttı. Suratı dağıttı. Şimdi bir de oradan üstüne.
Bolting down on the opponent.
<laughs> Üstüne çok çılgınca atladı Kane'in. Kane üstüne çılgınca atladı. Şimdi buradan tutuyor iplere.
Oh, no.
Yerleştirdi.
Oh, no.
Oradan kafasını merdivene kadar vurdurabilir mi yoksa?
This could end it all.
Oo, son anda kurtuldu diyebiliriz.
Slam. Face first.
Son anda kurtuldu diyebiliriz. Joker merdivenin üstünden oraya.
Body.
Çok havalı bir hareket. Her Extreme Rules tüm hızıyla sürüyor. Şimdi Joker ringden çıktı sayın seyirciler.
I don't know what he's got in mind heading to the floor here.
İplerin altından bir şey mi alacak acaba diye bir bakıyorum.
He's leaving the ring now. No countouts to worry about.
Yeniden gidiyor.
Fishing for something beneath the ring.
Evet, oradan galiba bu sefer sandalyeyi alıyor sayın seyirciler.
The steel chair looks like he's opting to go with the simpler but effective stand here.
Oo, biri sandalye biri balyoz. Joker yapıştırdı sandalyeyi.
This match has to be close to an end. Looks like the gas tank is running past now.
Joker Kane'i bu sefer haşat ediyor.
The Big Red Machine is now under pressure.
Bu sefer haşat ediyor. Kane'in işi çok zor.
The Big Red Monster is showing weakness here.
Kane'in işi çok zor. Acayip bir dayak yiyor.
Looking like John Henry's swinging the hammer right now.
Gerçekten balyozla.
This is getting scary now.
Balyoz çok fena yerlere.
No one can survive this much.
Çok fena yerlere çalıştı Joker.
And it is clear the mission now is to destroy and incapacitate.
Kalktı ayağı mı spear? Daha neler izleyeceğiz. Of, bir de alttan. Bir de
Down on the
Kane'in boku çıkıyor. Oo.
Big time clothesline. Good grief.
Kane kendine gelecek gibi ama Joker hala enerjik. Şimdi Kane yakaladı onu derken Joker yakalıyor.
And he tosses him back in there.
Joker bu sefer
Uh-oh, he's searching for something.
bir sandalye daha aldı.
A steel chair?
Sandalye saldırılarına devam edecek gibi sandalyeyi denedi.
Something we all know can be a devastating weapon. Stepped aside, avoiding damage.
Kaçtı Kane. Oo! Kane bir anda yıktı Joker'i. Şimdi onu çeviriyor. Uf, kafasına direkt.
Really just laying it in.
Direkt kafasına. Aman aman aman.
Sharp blow to the neck.
Sandalyeyi de vurabilir. Kafaya çok uf.
Kane with some good timing here.
Gerçekten Joker asrın müdahalelerini birden alırken kurtulmayı başardı.
Catches Kane with a counter.
Şimdi bekledi onu. Bekledi.
Inside cradle applied, shoulders down.
Chokeslam deneyecekti ama olmadı. Kane'den bir pin denemesi. Joker buradan pin olur mu?
Quick count out after one.
İlkinde kalkıyor. O kadar kolay değil dedi Joker Kane'e.
Not even letting the ref get to the 2 count.
Şu merdiven işlerini yapamadı bir türlü ya Joker. Evet şimdi Kane kolunu çevirdi Joker ama Joker onu yıkmayı bildi.
Clothesline out of nowhere. Big forearm.
Evet şimdi alıyor. Joker fırlatır gibi yapıp çevirdi. Bam.
Power slam.
Evet şimdi merdiveni alıp merdivenle alakalı bir şey deneyecek Joker galiba. Aa, merdiveni köşelere yerleştirdi.
Big plans for that ladder here.
Yoksa merdivenin üstüne mi uçuracak onu?
He already has his plans. I'm sure of it.
Tuttu şimdi Kane'i. Atıyor merdivenlerin üstüne aman.
I don't like the looks of this, guys.
Şimdi de kendisi gelecek, merdiveni bir yıkacaklar.
Vulnerable against the ladder.
Üstüne ooo.
Oh, Kane counters.
Kane bir anda kurtuldu, Joker girdi.
Oh, man, right to the arm.
Joker girdi merdivene.
Hyperextend your elbow.
Uf, bunu beklemiyordu.
Stomp after stomp after stomp.
Bunu beklemiyordu Joker. Kane bir anda gaza geldi ama Joker kurtulmayı başardı.
Denied via a wicked punch to the stomach.
Kurtulmayı başardı. Şimdi onu alacak. Oo, yine Joker.
Showing little signs of life here.
<laughs>
Yeah, but I assure you there's plenty of fight left in him.
Nasıl bir maç alıyor sayın seyirciler.
We're going to find out how much.
Şimdi yapıştırdı Joker onu köşeye.
Ooh, hard contact against the ladder there.
Köşeye yapıştırdı, şimdi Spear için hazırlanıyor. Geliyor Spear için. Spear. Merdivenlere bir Spear. Merdivenlere bir Spear.
Back into the ring now.
Kane'in işi çok zor. Merdiveni yine aldı Joker. Yine aldı merdiveni. Merdiveni kurdu. Merdiveni kurdu. Joker hiç beklemediği anda yediği müdahaleyi ama döner tekmeyle yapıyor yapacağını, şimdi kaldırdı.
Oh, my God, what a kick.
Kaldırdı şimdi. Şimdi merdivenin üstüne RKO.
Could Kane rise back up?
Merdivenin üstüne RKO. Harika bir hareketti. Merdivenin üstüne gelen RKO Kane'in işini çok zorlaştıracak.
And this one could be moving to ringside.
Artık yapma şu aynı hatayı be adam.
And he's leaving the ring for the moment.
Evet şimdi de sahaya sanırım masa gelecek.
Finds the table, and guys, I do not see the table being long for this world.
<laughs> Evet. Sahaya girmeye kalmadı sayın seyirciler. Şimdi de masada.
Taking this one back into the ring.
Joker hemen yıktı onu yine Spear'la. Şimdi masayı kuracak Joker. Masayı kurdu.
He's setting this table up, and guys, someone's about to have a really...
Masayı kurdu. Yoksa Joker.
There's no way.
Joker.
This is incredible.
Joker masayı bir de yakıyor. Masayı bir de yakıyor.
Absolutely not. Get out of here.
Tuttu Kane'i. Tuttu Kane'i. Attı masanın önüne doğru. Aa, olan neler oluyor?
Joker yoksa Kane'i masanın üstüne atabilecek mi? Bir tane yumruk yıktı yere. Acayip bir maç oluyor sayın seyirciler. Ama şimdi Kane buradan pin denemesi.
Dropping inside cradle. Oh, package, this could be it.
Joker buradan pin olmaz. Bir de hemen kalktı.
And he kicks out of the pin and one. There is no quit in this man tonight.
Yanan masanın üstüne kim uçacak? Joker mi? Kane mi? Joker tuttu Kane'i. Attı masanın üstüne, yaktı onu. Yaktı onu. <laughs> Acayip bir gece oluyor sayın seyirciler. Aldı yine attı yine yaktı masanın orada. Oo. Diri diri yaktı adamı. Adamı diri diri yaktı. İnanılmaz bir gece oluyor sayın seyirciler. Şimdi tuttu onu. Attı iplere doğru, aman.
Power slam.
Masanın üstüne atabilseydi çok harika olurdu.
Kane is losing grip on this match right now.
Bir kere daha deneyecek. Acaba bu sefer masanın üstüne atabilecek mi onu?
It really looks like Kane's struggling right now.
Bir tane daha yıktı. Şimdi bir daha deniyor. Bir daha deniyor. Aldı Joker Kane'i. Kane aldı. Arkaya doğru. Masanın üstüne mi? Oo! <laughs> Joker bokunu çıkarttı.
Devastating. Absolute decimation.
Bokunu çıkarttı Kane'in.
That is got to become particle board.
Seyirciler çıldırdı. Bu efsane harika diyorlar.
Oh, catapulted down on the opponent.
Joker Kane'i perişan etti. Artık son bir hamle gelebilir. Bir RKO.
What? Went for it all.
Bu gece sonlanmış olabilir.
Is this it?
Bu gece bu hareketle sonlanmış olabilir. Son bir de chokeslam gelecek.
And this is becoming a career-defining matchup.
Onun hareketini o yapıyor. Joker Kane'i kaldırdı.
Certainly one that will be talked about long.
Yıktı yere.
This could be it.
Bu maç buradan düzelmez. Gözler hakemde. 1, 2, 3, işte Joker, işte şampiyon.
It's over.
İnanılmaz bir gece. İnanılmaz bir gece sayın seyirciler. Joker Kane'e neler yaptı. Onu yanan masanın üstüne attı.
Kane finding himself somewhat on the bottom of the food chain after this loss.
Sandalyeyle dövdü. Her şeyi yaptı, onu mahvetti.
The devil's favorite demon may have been on the losing end tonight.
Yapacak bir şey yok. Geçen haftadan kalan maç devam edecek. LA Knight'la kapanmayan hesabınızı kapatacaksın. Hem de bu gece. Anladın mı Joker?
SmackDown'da bu gece yine güzel bir müsabaka ile birlikteyiz. Sayın seyirciler, biliyorsunuz LA Knight Joker'i yenmişti ama ardından Joker'in ona karşı yaptığı bir puştluk hareketi söz konusuydu.
The man who has everybody saying his name. Like it or not.
LA Knight ise bunu kendine yediremedi ve yeniden, yeniden bir güreş istedi.
The following contest, scheduled for one fall, making his way to the ring from Los Angeles, California, weighing in at 241 pounds.
Bu gece ise o güreşi yeniden alıyor. LA Knight Joker'le bir daha güreşecek. Onu bir kez daha yenip kendimi kanıtlayacağım diyor. Joker ise bakalım geçenki yenilgisini bu sefer unutturup kendini gösterebilecek mi?
All right. I love this guy.
Milletin diline düşmüştü LA Knight'tan dayak yedi diye. Ama bakalım şimdi neler olacak sayın seyirciler.
And guys, this looks to be a match with major implications here in WWE.
İşte Joker ringe geliyor.
Could change the entire landscape here.
WWE'nin yüzü, geleceği benim. En büyüğü benim.
Her şey benim diyor Joker. Şu gelişe bir bakın. Şu gelişe bir bakın. WWE'yi karıştırdı. Bir gece Raw'da, bir gece SmackDown'da. Her gece bir show. Her gece bir delilik. İşte Joker. Evet. Şimdi maç başlayacak sayın seyirciler. İki isim de güreşe hazır. Bakalım galip kim olacak? Joker mi? LA Knight mı? Joker yine mi kazanacak?
The name who's on everyone's lips lately, LA.
Evet, güreş başladı. İkisi birbirini yakalamayı denediler ama LA Knight yumrukları vura vura güreşi hızlıca başlattı.
Knight. It's been a long journey for him, but he's at the top of his game now. LA Knight has proved positive that being true to yourself is the best way to succeed.
Şimdi Joker'den bir karşılık, Joker'den de bir tekme. Joker yakaladı.
Taking control of his destiny has shown everyone what LA Knight is truly capable of.
Wow! Bir anda fırlatıverdi LA Knight'ı. LA Knight hiç beklemiyordu bunu. Şimdi arkadan yakaladı onu.
Yeah, Byron, and I don't think he's ever going to be done proving himself.
Kaldırdı. Bam! Olduğu yere yapıştırıyor.
Yeah, but he's going against the superstar who refuses to ever back down from a fight, refuses to back down from any challenger.
LA Knight shocking yaşıyor adeta. Şimdi LA'yı tuttu. Kaldırıverdi Joker.
He's not exactly the sharpest tool in the shed in that regard, but you have to appreciate his willingness to keep on fighting.
Kaldırıverdi iplerden. İplerden mi? Atacak. Atacak mı aşağı? Atıverdi. Atıverdi. Üstüne doğru da. Oh.
Got a terrible landing on the outside.
Çok kötü uçtu.
You rolled the dice and now could end up with a fractured rib for your trouble.
Çok kötü uçtu. Başarılı bir uçuş olmadı.
Well, let's hope that's not the case.
Bir de Spear'la hemen saldırdı.
Hate to see things end because of that mistake.
Ama demek ki uçuşu gerçekten kötüydü. Şimdi Joker LA Knight'ı ringe itiyor sayın seyirciler.
And he throws the opposition back into the ring.
Kalk bakalım ayağa deli olan diyor. Ama bacağından tek kaldırarak yapıyor bunu.
And all the impact brought to the knee.
<laughs> Yerde sektirdi onu. Yerde sektirdi.
Knight realizing there that he's not the only one who can get up close and physical in this matchup.
Şimdi de tekmeyi vurup duruyor o bacağı. Aynı anda tekme denediler. İkinci tekme de ama Joker başarılı.
No cause for concern on his part. Still early.
İkinci tekme de Joker başarılı.
Uh-oh.
Şimdi de o bacaktan fırlattı attı.
Look at this. He just tossed the leg. I've seen Saxton thrown out of a few local bars like that before.
Ben buradayım diyor Joker ben. Bir daha olmaz aynı hata diyor.
Oh, please don't remind me, Corey.
Bir daha aynı hata kesinlikle olmaz diyor. Kaldırdı şimdi LA'yı.
The always outspoken LA Knight ought to make some bold claims going into the match.
LA Knight'ı iplere doğru fırlattı. Olduğu gibi de yapıştırdı.
Yeah, but Knight knows he has the ability and drive to back up those words.
Olduğu gibi de yapıştırdı.
His smash mouth style is worth 10 times whatever words he chooses.
Bakın hala işin şovunda. Arkası dönük duruyor ona. O kadar umursamıyor ama LA tabi bu kadar da pes dedi mi?
You just love seeing him get knocked out of bed.
<laughs>
Counters with a great reversal.
Joker çok bile eğlenmiş sayın seyirciler. Alttan çıkarıyor.
Knight doesn't have any room to recover.
Alttan bir tane daha ama yine yakaladı.
Knight is going to have to dig down deep here.
Ama Joker yine yakalıyor LA'yı.
Saw that coming from Knight.
LA'ye bu gece LA Knight'a gerçek gücüm benim bu diye adeta haykırıyor Joker.
He finally creates some more offense for himself. And if he's smart, he'll try and take advantage of the opening he's created.
Yeah diye bağırıyor şimdi Joker. Yeah. Gerçekten fena dövüyor bak.
Letting the competition know what he thinks of him.
Yeah diye bağırıyor. Aha bu kolumu sokarım diyor bak.
You got to love it.
Bu kolumu da sokarım diyor. Böyle de komple sırtımı sokarım diyor ha. Akıllı ol diyor. Evet, hızlıca koştu üstüne arkasından.
Sleeper slam! He could be starting to really struggle in this match.
Arkasından yapıştırdı yere.
Yeah, you can see the physical cost of this match.
Şimdi aldı bir daha. Evet. Donundan kaldırdı vurdu. Aman yerde bir daha kalkıyor. Bir daha kalkıyor. Bir daha vurdu Joker. Bir daha kalktı. Bir daha mı? Bir daha vurdu.
The Venus flytrap.
Üçlü pompa.
Got him right where he wants him.
Joker'den üçlü pompa. Pinlenecek. Bir. İki.
Stops the ref count before two.
İki bile olmadan kalktı LA Knight.
He's not letting fatigue set in or get the better of him.
Bu kadar kolay değil ha LA Knight. Sıkıntı yok. Joker burada.
Making sure this crowd knows the kind of world-class Athlete they're in presence of.
Evet, bu sefer. Oha! <laughs> Joker'den manyak bir hareket. Yanlış oldu ama manyak bir hareketti.
Carefully measuring, waiting to strike.
LA Knight oradan üstüne atlayacak galiba Joker'in. Geliyor.
Massive miscalculation on that one.
Çok kolaydı dedi Joker. Çok kolaydı dedi. Şimdi bir döner tekmeyi de patlattı ona.
Beautiful kick to the face. LA Knight's hopes are waiting.
Döner tekmeyi de patlattı.
This can't be how Knight envisioned this fight going.
LA Knight neredeyse hiç karşılık bile veremiyor. Öyle bir dayak yedi sayın seyirciler. Öyle bir dayak yedi. Joker şimdi aldı alttan çevirdi.
Check this out. Windmill gutbuster.
Oo, bu nasıl bir hareketti sayın seyirciler? Bu nasıl bir hareketti? Çok acıtmıştır.
Looks like he's saying someone is not on his level.
Çok acıtmıştır. Joker üstüne doğru.
Oh, man, what a double knee strike.
Gerçekten tek kişilik bir şova döndü diyebiliriz.
Right to the sternum.
LA Knight'ın bütün gücünü söndürdü ya Joker. Bütün gücünü bitirdi yani. Gerçekten yok ediyor diyebiliriz onu. Gerçekten yok ediyor diyebiliriz. Bir de üstüne yumruk.
Oh, what a right. Yeah, that's some attitude behind it. This is not looking good for him.
Yani LA Knight'ta
He's staring adversity right in the face now.
hayat yok. Herifin her yeri mosmor. Her yeri mosmor.
This is great. Just mocking his opponent here.
Ya diyor Joker. <laughs> İşi bitik adam.
Will he get on with it already?
İşi bitik adam LA Knight.
This is a fight.
Oh.
Super kick! This is getting into dangerous waters here.
Arkadaşlar bu güreş artık iyice iyice fantaziye döndü.
I think we can consider this the beginning of the end, gentlemen.
İyice bir fantazi oldu.
Gore!
Yani gerçekten LA Knight dayak arsızı gibi takılıyor ama RKO'yu durdurmayı başardı.
Going for a slice blade.
Joker'i vurdu yere.
And Knight puts a quick stop to the momentum that was mounting against him.
Pin denemesi nedir gözünü seveyim ya. Bir bile yaptırtma Joker.
Brief sign of adrenaline from LA.
Bir yine bir yapabildi.
Close call, but not enough yet.
LA Knight bir pin denemesinde bulundu. Şimdi Joker'i tuttu. İplerden fırlattı. Dönüştü ama Joker yakalıyor. Birbirlerine şimdi girecekler. Joker ilk tokadı bastı.
And they're going shot for shot, blow for blow.
Şimdi LA Knight'tan bir tokat. Joker'den ikinci tokat.
Back and forth, neither one giving up any ground.
Üçüncü tokat LA'den.
Just teeing off with that fight forever vibe.
Dördüncü tokat Joker'den. Beşinci tokat LA'den.
They are emptying their tanks, going back and forth like this.
Altıncı tokat bitmiyor. İlk kim hata yapacak? İlk kim hata yapacak?
Each exchange just sapping the energy from these two.
Tokatlamalar sürüyor. Aa, Joker yaptı. <laughs> LA yakaladı.
Exhaustion setting in, and neither one of them is letting up.
LA bir tane daha.
You can feel the contact, and so does the darkness fist.
Şimdi Joker. Aa, bir daha hata. LA'yı bitirecek mi? Oo.
Neither one relenting.
LA işi bitirdi. Aa, birbirlerine. <laughs> Birbirlerine yumruk yumruğa girdiler. Birbirlerine yumruk yumruğa girdiler.
Oh, jeez, looking absolutely rocked.
İkisi de yoruldu. Oh. LA yakaladı Joker'i.
The megastar looking for
Oh. Suratını çok fena çarptı.
Knight about to end this fight.
Çok fena çarptı. Ama Joker bu iş burada bitmez dedi.
Unbelievable power.
LA bir anda fena gaza geldi.
I'm absolutely stunned. A display of
Bir anda patlayıcı bir gücü ortaya çıkıyor manyağın. Allah.
cover breaker.
Joker'in üstüne fena uçtu.
My goodness, where do you think he put that one?
Joker hızlı kalkıp hızlı kalkıp kendini kurtardı.
That's what makes Knight so special.
Şimdi onu da atıverdi.
That knowledge he possesses.
Bir anda gerçekten çok tehlikeli olmuştu maç. Joker için.
Springboard shooting star press.
Joker iplerden üstüne.
Like a heat-seeking missile, hit the target right on the mark.
Gerçekten bir anda LA'den acayip bir şey geldi. Bakın bakın bakın, hop bir daha yapıştırdı.
Holy cow, what outrageous athleticism.
Yani kimse beklemiyordu LA Knight'tan böyle bir anda güç gösterisi ama
Pop up Hurricanrana. He gets tossed back into the mat.
Joker kurtulmayı bildi ama çok yoruldu. Çok yoruldu. Gerçekten yorgun. Biraz dinleniyor. Çünkü maçta her an her şey olabilir. Öyle bir maç oluyor sayın seyirciler. Joker bekledi LA'yi. Şimdi bir pompacı Chico geldi LA'ye.
This could be big. Stunning hazardous situation for LA Knight.
Pompacı Chico geldi. Ama LA Knight sanki bir de chokeslam yiyecek gibi. Bir de chokeslam gelecek Joker'den.
Uh-oh. Up. This is not going to end well.
Kaldırdı LA'yi. Kaldırdı.
Oh, choke slam.
Vurdu yere. Ama yetmiyor Joker'e.
Thunderous. Target is set on LA. He's in
Yetmiyor. Joker'e yetmiyor. Joker aldı şimdi LA'yi. Kaldırdı. Çevirdi. Bir de üstüne tombstone'du.
classic. Oh, no.
Bir de tombstone.
Tombstone pile driver.
Bir de tombstone. Bu güreş burada biter artık.
No way he's getting up cover.
1, 2.
Only two. I would have thought this was one after that last hit.
LA Knight 2'de kalktı.
Goes to show you just never know what your opponent's capable of.
2'de kalktı LA.
All that work, all these big moves, and it still didn't earn the fall.
Bu nasıl bir güç LA Knight? Joker'i şaşırtmaya devam ediyor. Seyirciler şokta.
Knight denies the attack. Knight managing to get some control back now.
LA Knight nasıl direniyor?
Time now for Knight to battle back into this fight.
Oo! Joker'i çok fena yere vurdu.
We're witnessing insanity.
Joker'i çok fena yere vurdu.
These superstars are chasing glory.
Yüzü gözü mosmor ikisinin de. Acayip bir maç oluyor sayın seyirciler.
But who will reach their breaking point first?
LA Knight bu Joker mi?
Who can hold on?
Joker'in kolunu yerinden söküyor.
Very effective.
Oh. Joker'in ama Joker kendine geldi. Oh, şimdi o LA Knight yine.
Both superstars countering one move after another.
Aman Allah'ım ne maç oluyor sayın seyirciler. LA Knight Joker'i tuttu. Aldı çevirdi. Oh, yere yapıştırdı.
The WWE Universe is pouring more fuel on his fire right now.
Yere yapıştırdı. Şimdi de iplerden galiba üstüne atlayacak. Joker'in çok dikkatli olması lazım. Çok dikkatli olması lazım. LA Knight'tan son anda kurtuldu.
For the springboard and this.
Son anda kurtuldu. Çok manyak bir maç oluyor sayın seyirciler. Spear'la yıktı onu ama Joker biraz tedirgin. Biraz tedirgin. Her an her şey olabilir bu maçta.
He's still reeling, and more punishment is incoming.
Gerçekten uzun zaman sonra gördüğümüz en çılgın maçlardan bir tanesi. Joker arkadan saldırmayı denedi ama LA Knight kendine geldi.
He got out of dodge just in time.
Oo!
Vicious shot.
LA'yı öldürdü Joker.
Oh, man, that definitely opened him up.
<laughs> LA'yı bitirdi, bir de döner tekme.
Look out, there is blood in the water.
Bir de döner tekme. Şimdi iplerde, iplerde, iplerde Joker.
Pick your jaw up off the floor.
720 kelebek mi? 720 kelebek.
Beautiful 6'4 splash.
720 kelebek. Şimdi gözler hakemde.
Is it enough? Is this the end?
1, 2, 3 artık Joker kazandı.
2 count. Victory, a win.
Çok uğraştı. Çok uğraştı ama kazandı. SmackDown'da Joker LA Knight'tan intikamını alıp onu yenmeyi başarıyor.
Here's your winner. LA Knight suffers the loss. LA Knight's claim to in-ring supremacy just came up short.
LA Knight Joker'den ring dışı dayağı yemişti.
LA Knight was not able to get fired up here, and it results in a loss.
Şimdi daha doğrusu maç sonu dayak yemişti. Şimdi bir de maç içi dayak yedi. Bu ikilinin dövüşü Joker'in galibiyetiyle sonlanıyor. Gerçekten acayip bir SmackDown gecesi izledik. Acayip bir güreş gecesiydi.
Kusura bakma patron, yapamadım ama sen ve ben her zaman birlikteyiz biliyorsun.
Hayır, işimiz bitti seni kazma herif.
Ne? Yapma patron, biz ortağız.